Utangaç biriyseniz yeni biriyle sohbet başlatmak, sağlıklı bir özgüven inşa etmek için de hep başarısızlıklarımızı hatırlarız. Kibirli olmakla özgüvenli olmak arasında da çok güzel bir TED videosu vardı. Yine Amerika'da yapılan bir çalışmada. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün yine özgüven konusunda konuşmaya devam ediyoruz. Bugün New York Times'ın özgüven konusunda yayınladığı bir makaleden yola çıkarak özgüvenimizi arttırmanın, yeni bir özgüven inşa etmek için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Şimdi öncelikle yine özet olarak özgüven nedir konusunu işlemek istiyorum ama bundan önce ilk defa bu videoyu izleyen kişiler için daha önce özgüven konusunda çektiğim çok detaylı bir video vardı. O videoyu izleyebilirsiniz. O videoyu izledikten sonra bu video daha fazla işinize yarayacaktır. Şimdi özgüven nedir diye soracak olursak en kısa tanımıyla özgüven kendimize olan inancımızdır. Bu inanç da geçmiş deneyimlerimizden etkilenerek bir şeyi yapabileceğimize, bir şeyde performans vereceğimize olan inancımızı arttırır veya azaltır. Ve gelecekte yüzleşeceğimiz zorluklarla, sorunlarla üstesinden gelebileceğimize olan inancımızdır. Aslında özgüveni en kısa olarak böyle tanımlayabiliriz. Özgüven dinamik bir yapıdır. Yani hep sabit kalmaz. Hayatımızda yaşadığımız olaylar, yaşadığımız travmalar ya da etrafımızdaki kişiler özgüvenimizi düşürebilir veya arttırabilir. Bu yüzden bu videoda sağlıklı özgüven nasıl inşa edilir? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Ve özgüvenimizi geliştirdiğimizde içsel olarak çok daha mutlu, pozitif bir bakış açısına sahip olacağız. Kendi yapabileceklerimize olan inancımız artacağı için de daha fazla risk almaya, daha fazla denemeye başlayacağız. Bu da otomatik olarak daha fazla başarı, daha fazla ödül getirecek bize ve hayatımızın kalitesini arttırıcı bir rolü olacak. Sağlıklı bir özgüven inşa etmek için ilk adımlardan biri kendimize karşı aşırı dürüst olmak. Yani hayatta neyi sevdiğimiz, neyi sevmediğimiz, nelerden hoşlandığımız, nelerden hoşlanmadığımız konusunda. Örneğin biri bize eğlenirken nelerden hoşlanırsın, nelerle eğlenirsin diye bir soru sordu ve biz bu soru karşısında nelerden eğleniyoruz konusunda aklımızda net bir ifade olmadığı için ya da bizim eğlendiğimiz şeyler diğerlerine göre işte eleştirilebilir ya da bizim içimize tam sinmeyen şeyler olduğu için orada bir duraksarız ve konuyu değiştirmeye çalışırız ya da işte başka bir konudan bahsederiz gibi ya da söylemeyiz. Dürüst ve açık olamayız bu tip konularda. İşte tam burada kendimize dürüst olmamız gerekir. Yani eğer yaptığımız şey gerçekten zararlı bir konuysa bizim için Bunu değiştirmek için bir fırsatımız vardır dürüst olduğumuz zaman, ya da bunu kendi içinde kabul etmemiz için yine bir fırsatımız vardır. Yani bu konuyu kabul edip evet ben bununla eğleniyorum, işte bu benim kişisel zevkim diye bunu içselleştirebilmemiz gerekir. Eğer biz bu kendi içimizden bir parçayı kabul etmeyip reddettiğimiz zaman burada işte sorunlar çıkmaya başlıyor ve kendimizi sevmemeye, kendimizle ilgili negatif, olumsuz düşüncelerimizi arttırıyoruz ve sabitliyoruz aslında. Her konuda kendimiz hakkında olumsuz düşüncelerimiz gelişmeye başlıyor. O yüzden kendimize karşı dürüst olmak ilk adımlarımızdan biri. İkinci olarak düzenli olarak çalışmaya başlamak. Bu egzersiz olabilir, bir spor dalı olabilir. Bu konuda bir istikrar yakalayarak düzenli olarak çalışmaya başlamak. Amerikan Psikoloji Derneği bu konuda yaptığı araştırmada düzenli egzersiz yapmanın, düzenli spor yapmanın ruh sağlığımız için faydalı olduğunu belirtmiştir. Biz eğer düzenli egzersiz yapmaya başlarsak, bir plan yaparsak bununla ilgili ve daha sonrasında bu plana sadık kalırsak, bunu sürdürmeyi başarırsak, bu aslında sadece spor yapmak, sadece egzersiz yapmak anlamına gelmez. Aynı zamanda düzenli olarak çalışmak, egzersiz yapmak bir taahhüt gerektirir. Kendimize vereceğimiz bir söz vardır orada ve bu taahhütü yerine getirdiğimiz zamansa bu bir başarıdır. Yani bu sağlıklı alışkanlığa bağlı kalmak sadece spor olarak, vücudumuz fiziksel olarak değil, aynı zamanda ruhsal sağlığımız için de bir başarı duygusu oluşturur bizde ve özgüvenimizi arttırıcı bir rolü olur. Bir diğer özgüven arttırıcı yöntem konfor alanımızın dışına çıkmaktır. Ve konfor alanımızın dışına çıkmak, tahmin edersiniz ki rahatsız edici bir rolü olur hayatımızda. Önce bundan hoşlanmayız. Ama biz konfor alanımızın dışına çıktığımızda aslında konfor alanımızın sınırlarını da genişletmiş oluyoruz ve özgüven dediğimiz şey de aslında insanların rahatsızlık duyduğu şeyleri yaparken rahat olabilmektir. Kendimize güvenli olabilmektir. Onu yapabileceğimize, başarabileceğimize olan inancımızdır aslında. Ve biz konfor alanımızı genişlettiğimizde, yeni şeyler denediğimizde sınırlarımızı genişletmiş oluruz ve konfor alanımızın sınırları artmış olur. Bu da özgüvenimize olumlu yansır. Burada neler yapabiliriz? Yüzleşmekten kaçındığımız kişiler vardır etrafımızda. Onlarla yüzleşmek, işte bir problemimiz varsa onu konuşmak ya da yeni bir işe girmek, yeni bir kursa başlamak ya da utangaç birisiniz diyelim ki, yeni biriyle sohbet başlatmak, konuşmak sizin için zor olabilir ama konfor alanının dışına çıkmak aslında tam da budur. Utangaç biriyseniz yeni biriyle sohbet başlatmak Konfor alanınızın dışına çıkmanızı sağlar ve daha sonra bu konuda kendinize olan güveninizin artması, bu konuyu tekrar tekrar denemek, bu konu üzerinde çalışmak konfor alanınızı da genişletecektir ve sizin daha rahat olmanızı sağlayacaktır. Bu konuda hayatımızda yaşadığımız zorlukların üzerine giderek konfor alanımızı genişletebiliriz ve özgüvenimize pozitif bir katkı sağlayabiliriz. Yine bir diğer yöntemimiz yeni bir görünüm oluşturmaya çalışmaktır kendi imajımızda. Bu yeni bir görünüm, yeni kıyafetler, yeni bir stil sadece başkalarının düşüncelerini etkilemez, bizim kendi düşüncelerimizi de etkileyici bir rolü vardır. Farklı kıyafetler giymek, farklı imajlar edinmek bizi olduğumuzun dışına çıkarabilir ve farklı düşünmeye ve farklı davranmaya bizi sevk edebilir. Ve dediğim gibi bu etki sadece kendimizle ilgili iyi hissetmekle sınırlı değil. Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada laboratuvarda çalışan işte oradaki teknik ekibin beyaz önlük giymesinin işe olan motivasyonlarında arttırıcı bir etkiye sahip olduğu gözlemlenmiş ve işlerine daha fazla odaklandıkları görülmüş yapılan çalışmada. Yani başka bir deyişle insanların doktor gibi giyindiklerinde oradaki sıradan ekipte çalışan kişiler olsa bile doktor gibi giyindiklerinde doktorlar gibi davranmaya çalıştıkları ve işlerine olan motivasyonlarında artış olduğu gözlemlenmiş. Yine bir diğer dikkat etmeniz gereken kısım sahtekarlık sendromu denen bir durum vardır ve sizin başarılarınızın aslında yokmuş gibi hissetmenize ve kendinizi kandırıyormuş gibi hissetmenizi sağlayan bir döngü vardır. Bunu kırmamız gerekir. Bu şüphecilik duygusu zihnimize sızmıştır ve geriye doğru baktığımızda hep başarısızlıklarımızı hatırlarız. Olumsuz şeyleri hatırlarız kendimizle ilgili. Bu da gelecekte yapacağımız işlerle ilgili fikirlerimize etkileyici bir rolü olur. Bu yüzden geçmişte başarısızlıkları hatırlamak hep daha kolaydır ama başarıları hatırlamak zordur. Zihnimizde de oluşturduğumuz kendimizle ilgili ön yargılar bunu engeller. Bunun için bazı şeyleri iyi yaptığımızda bunları bir not olarak işte telefonumuza veya bir deftere not alabiliriz. Başarılı olduğumuz konularda, kendimizi başarılı hissettiğimiz anlarda bunları oraya not edebiliriz ve düzenli periyotlarla bunları okuyabiliriz ve aynı zamanda yine düzenli periyotlarla geçmişe dönük başardığımız şeyleri düşünebiliriz. Çünkü bunları beynimize, zihnimize hatırlatmamız gerekir ki bu sahtekarlık sendromu dediğimiz durumdan uzaklaşabilelim. Eğer düzenli olarak başarılarımızı hatırlarsak geçmişe dönük, Gelecekte de yeteneklerimize olan güvenimizi sağlamamız, yeteneklerimize inanmamız daha kolay olur. Yine bir diğer sayabileceğimiz yöntem, aynı nasıl giyinişimizi, tarzımızı ayarlıyorsak duruşumuzun da, yani fiziksel olarak nasıl durduğumuzun da özgüvenimiz üzerinde etkili olduğu gözlemlenmiş. İlk başta bu duyduğunuz biraz gerçek dışı gelebilir size ama yine Amerika'da yapılan bir çalışmada, çok kapsamlı bir çalışmada sadece dik oturmak gibi basit bir şeyin bile özgüvenimiz üzerinde pozitif etkisi olduğu ve kendimizi çok daha rahat hissettirici bir etkisi olduğu gözlemlenmiş. Bu konuda çok güzel bir TED videosu vardı. Bunu da açıklama kısmında mutlaka paylaşırım. Oradan izleyebilirsiniz. Vücudumuzun, duruşumuzun, hareketlerimizin güvenimiz ve özgüvenimiz üzerinde nasıl etkisi olduğunu açıklayan bir TED konuşması vardı. Bunu da açıklamalar kısmında bakabilirsiniz. Ve son olarak kendimizi güvenli şekilde ifade etmeye başladığımızda kibirli olmaktan şüphelenebiliriz. Acaba bu yaptığım işte kibirli bir davranış mı diye hissedebiliriz. Kibirli olmakla özgüvenli olmak arasında büyük farklar vardır. Kibirli olmak yüksek kendine güvenden çok güvensizliğin sonucudur. Özgüven kendinden emin olmak, kendi kendine bir tatmin duygusu yaratırken kibir ise dışarıdan bir onay bekler. Dışarıdan bir onay görmeye çalışır. Buradan ayırt edebiliyoruz kibir ve özgüven arasındaki farkı. Kendine gerçekten güvenen, özgüvenli kişiler bir konu hakkında görüşünü savunabilir ya da kendini savunabilir. Ama kibirli kişiler görüşünü savunmak yanında aynı zamanda karşı tarafa da saldırma eğilimindedirler. Tartışmaları bu şekilde yürütürler. Yani buradan anlayacağımız özgüvenli olmak, kibirli olmak anlamına kesinlikle gelmez. İkisi çok farklı kavramlardır. Acaba ben kibirli miyim diye düşündüğünüz anlarda lütfen bu söylediklerim aklınıza gelsin ve kendinizden emin olmaya ve güvenli olmaya devam edin. Sağlıklı bir özgüven inşa etmek için yapabileceğimiz şeyler bunlar. Bu saydıklarım ışığında çalışmalar yapmaya başlarsanız ve bu konuda hemen bir sonuç beklemek kendiniz için haksızlık olur. Bu bir süreçtir ve gerekli düzeyde çalışarak özgüveninizi yükseltebilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu konularda zaten seri şeklinde videolar gelmeye devam edecek. Sizin de görüşleriniz, önerileriniz veya sorularınız varsa yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu videodan faydalanan kişiler olur. Bana destek olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.